Bir kere yaşlı bir kediniz varsa ona sakin davranın. Çok fazla heyecan yaşatmamaya çalışın. Zaten evde alışkın olduğu bir ortamdaysa rahat, huzurlu ve mutlu olacaktır. Çok büyük değişiklikler yapmayın evinizde. Yani ev değiştirmek gibi ya da eve yeni bir kedi köpek almak gibi. Çok böyle onun için aslında çok büyük bir değişikliktir bu yaşlı kediler için. Bu tür şeylere aslında çok fazla girmemek lazım. Çünkü onlar alıştıkları ortamda heyecansız ve sakin bir hayat sürmek isterler. Onun haricinde e, kedinizi e, yıllık kontrollerini yaptırın, veterinerinize danışın. En ufak bir kusma, ishal ya da işte çok su içme gibi bir problemler gördüğünüzde ya da e, hareketler gördüğünüzde belki sizin için problem olmayabilir ama bazı hastalıklar için e, çok önemli bir semptom olabilir. Mutlaka hekiminize danışın. E, tuvalete girerken ağrısı var mı? Tuvalette uzun süre kalıyor mu? Çok su içiyor mu? E, ya da yemek durumu nasıl, iştahı nasıl? E, bu tip konular çok önemli. E, size tavsiyem e, kedinizi iyi gözlemleyin. Onun hayatında çok fazla değişiklik yaratabilecek e, değişiklikler yapmayın.